Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnsanoğlunu yaratan ve onu kendisinden çok daha iyi tanıyan Rabbimiz acaba yapacağı harcamalarla ilgili bir ölçü koymuş mudur? Nefsinin onu sürüklediği cimrilik hastalığına karşı bir tedavi öngörmüş müdür? Rabbimiz neyi emrediyor? Harcamayı mı yoksa tasarrufu mu? Kur'an'ın kader meselesine ölçü koymak çerçevesinde yaklaştığını artık biliyoruz. Ölçü koymak aslında kısıtlamak demektir. Bazen de dengelemek. Her halükarda imkanların kısıtlı olduğu durumlarda başvurulan bir yöntemdir ölçü koymak. Mesela kıtlık zamanlarında ekmek karne ile dağıtılırmış bu ülkede. on üç Ocak bin dokuz yüz kırk iki tarihinde karneli ekmek uygulaması başlamış ve bu uygulamaya göre mahalle muhtarları hanedeki kişi sayısına kadar kişi sayısına bakarak karne verirlermiş. Onun, unun ve ekmeğin kıt olduğu savaş yıllarında böyle bir ölçü konularak problem halledilmeye çalışılmış. Her şeyin bol bol ve namütenahi olduğu bir durumda herkes her istediğine ve her istediği zaman ulaşabileceği için ölçü koymaya da gerek kalmayacaktır. Kısmet olur da cennete gidersek böyle bir durumu tecrübe etme şansımız olur inşallah. Ama yaşadığımız dünya böyle bir yer değil maalesef. Akıllı bir varlık imkanların kısıtlı olduğu bir yerde sahne almışsa bu imkanları herkesten önce ve hepsinden daha çok ele geçirmek için çaba gösterecek, gösterecektir ve bu beklenen bir durumdur. Hatta ele geçirdiği bu imkanları lazım olduğunda harcamak üzere biriktirmesi ve elinden elinden uçup gitmesin diye cimrilik yapması hiç sürpriz olmayacaktır. Çünkü onun yaratılışı zaten buna hazır bir hüviyete sahiptir. Nisa suresi yüz yirmi sekizinci ayet. Ve uhdiratil enfusu'ş-şuh. Nefisler cimrilik yapmaya hazırdır. Ve bu insanın mutlaka korunması ve kendisini muhafaza etmesi gereken fıtri bir özelliğidir. Haşr suresi dokuzuncu ayet. وَمَنْ يُوغَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Her kim kendini cimrilikten korursa işte umduklarına erenler onlardır. Bu ayetlerde geçen şuhha kelimesi cimrilik, pintilik, hasislik, doymazlık ve kıskançlık gibi anlamlara gelmektedir. Demek ki insanın nefsi özellikleri onu her an bu tür bir tehlikeye maruz bırakabilecek özelliklere sahip olarak yaratılmış. Kurtuluşa ermesi için yapması gereken şey ise bu tür duygulardan korunması, yani cimri biri değil, cömert bir kişi olmak için gayret göstermesiymiş.
İşte bu fıtri özelliğinden dolayı olsa gerek, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyan biri, Rabbimizin sürekli olarak infak edin, hayra harcayın, zekat verin, sadaka verin gibi emirlerle ikazlar yaptığını, kullarını harcamaya yönlendirdiğini görür. Biriktirin, bir kenara yığın, tasarruf edin demez. Ve hatta bunu yapanlara ciddi müeyyidelerle karşı çıkar. Tevbe suresi otuz dört ve otuz beşinci ayetler. Ey inanıp güvenenler! İlim adamlarının ve din adamlarının çoğu insanların mallarını haksız yolla yer ve onları Allah'ın yolundan çevirirler. Altını ve gümüşü biriktirip de Allah yolunda harcamayanlara acıklı bir azap müjdele. Bir gün o altın ve gümüşler cehennem ateşinde kızdırılacak, onlarla alınları, yanları ve sırtları dağlanacak ve onlara şöyle denilecektir. İşte kendiniz için biriktirdikleriniz, tadın bakalım biriktirdiklerinizi. Başka bir söze hacet var mı bilmiyorum. İnsan cimrilik göstermeye başladığında bu öylesine büyük ve öylesine tehlikeli bir hastalığa dönüşüyor ki, çok büyük imkanlarınız olsa bile sonunda artık onları harcayamaz bir hale geliyorsunuz. Ve bu tehlikeye Kur'an-ı Kerim'de oldukça çarpıcı ve etkileyici bir ayetle dikkat çekilmektedir. İsra suresinin yüzüncü ayetiyle. De ki, Rabbimin iyilik ve ikramda bulunduğu hazinelerine siz sahip olsaydınız, kesinlikle harcamaktan korkar, elinizde tutardınız. İnsan çok cimridir. Rabbimizin hazineleri sonsuzdur değil mi? Elinizde böyle namütenahi hazineler bile olsa, harcanır da tükenip biter korkusuyla cimrilik eder, kimseye zırnık koklatmazdınız diyor Rabbimiz. Cimrilik ve mal biriktirme müteaddit ayetlerde kınanır ve yerilirken, tam tersi vermek ve cömert olmak ise şiddetle tavsiye edilir. Bakara suresi iki yüz yetmiş ikinci ayet. Hayra yapacağınız her harcamanın faydası kendinizedir. Harcamayı sırf Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yapmalısınız. Harca yap- hayra yapacağınız her harcamanın karşılığı size tam olarak verilir ve hiçbir şekilde haksızlık görmezsiniz. Demek ki Allah rızası için hayra yapılan bir harcamanın evvel emirde ve en büyük faydası o harcamayı yapanaymış. Niye? Çünkü bu sayede insan nefsinde bulunan ve onu durmadan cimriliğe sevk eden duyulara karşı büyük bir zafer kazanmış olacaktır. Bu vesileyle musibetleri, belaları def etmiş, felaha yani kurtuluşa ermenin yolunu da bulmuş olacaktır. Üstelik Allahü Teala insanlardan mallarının tamamını da istememektedir. Onlardan vermelerini istediği miktar, bahşettiği, lütf, lütfettiği imkanların yanında oldukça küçük kalmaktadır. Muhammed Suresi otuz beş ve otuz altıncı ayetler.
Dünya hayatı sadece bir oyun ve oyalanmadır. Eğer inanır ve yanlış yapmaktan sakınırsanız Allah size hak ettiğiniz karşılıkları verir. Sizden mallarınızın tamamını da istemez. Eğer sizden onları isteyip de sizi aç ve açıkta bırakacak olsaydı cimrilik ederdiniz. Ve Allah bütün kötü eğilim, eğilimlerinizi ortaya çıkarırdı. Ölçünün ne kadar da hassas bir şekilde konduğunu görüyor musunuz dostlar? Rabbimiz harcamayı emrediyor, infakı ve hayra sarf etmeyi şiddetle tavsiye ediyor. Ancak tam bu noktada yine bir denge kuruluyor ve doğru infakın nasıl, doğru bir şekilde infak yapmanın nasıl olması gerektiğinin ölçüsü yani kaderi bizzat Rabbimiz tarafından belirleniyor. İsra suresi yirmi dokuzuncu ayet. Eli sıkı olma. Aşırı derecede eli açık da olma. Yoksa kınanmış ve çaresiz kalmış bir şekilde oturup kalırsın. Allahü Teala bu ayette başka bir tehlikeden daha bahsediyor. Aşırı derecede yani müsriflik düzeyinde eli açık olmak. Böyle yaparsanız diyor, herkes tarafından eleştirilir ve çok acı bir şekilde biçare kalırsınız. Müsrifçe yaptığınız harcamaların ardından hüsrana uğrar ve hasretle baka kalırsınız eski günlerinize. Sevgili kardeşlerim, bunlar Rabbimizin ayetleri ve sözleridir. Herhangi birinin tavsiye veya telkinleriymiş gibi algılamamak gerekir. Rabbimiz bir şey söylüyorsa o konuda koyduğu yasaları işleyen kaderleri açıklıyor demektir. Bu yüzden büyük bir önem ve ciddiyetle kulak vermeliyiz söylenenlere. Sistemin nasıl kurulduğunu, işleyen süreçlerin ve kanunların nasıl ihdas edildiğini anlamaya çalışmalıyız. Ve ona göre davranmalıyız ki bu vesileyle hakkımızda işleyecek yasalar güzel sonuçlar doğursun ve yazılacak yazgılar hasanat kabilinden olsun. Ve nihayet Furkan suresinin altmış yedinci ayetine gelindiğinde Allahü Teala işte benim kullarım dediği kimselerin harcama konusunda takınmalarını beklediği tavrı şöyle açıklıyor. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. Onlar harcama yaparken savurganlık etmezler, cimrilik de yapmazlar. İkisinin arasında bir yol tutarlar. Ayette geçen kavama kelimesi dengeli, orta yollu, kıvamlı gibi anlamlara gelir. Türkçe'de de kullandığımız kıvam kelimesi bu köktendir. Yani Rabbimiz harcamanın kaderini belirlerken buyuruyor ki, benim has kullarım bir harcama yaptıklarında ne cimrilik ederler ne de israf düzeyinde savurganlık. Bu ikisi arasındaki kıvamı tam bir şekilde tuttururlar. Yani dengeli bir tavır sergilerler. Demek ki dostlar, harcamanın kaderi kıvammış, dengeli olmakmış. Ne büsbütün eli sıkı bir cimri ne de alabildiğine eli açık bir müsrif. Bu ikisi arasında orta bir yol bulmakmış. Rabbim bizleri koymuş olduğu ölçüleri öğrenen ve buna göre hayat süren kullarından olmayı nasip eylesin. Kalın sağlıcakla.